Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Haftanın ilk işlem günündeyiz ve Yatırım Danışmanlığı Müdürümüz Üzeyir Doğan ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Üzeyir Bey.
Hoş bulduk. İyi yayınlar olsun, iyi haftalar olsun herkese de.
Şimdi geçtiğimiz yılın sonlarına doğru borsada devam mı tamam mı sorusunu cevaplıyorduk ve genelde de devam şeklinde cevaplar alıyorduk. Ama geçtiğimiz hafta yeni yılın ilk haftasıydı. Özellikle Borsa İstanbul açısından da volatilitenin biraz daha artış kaydettiğini de takip ettik Üzeyir Bey ve açıkçası sanki satışlar başladı mı şeklinde bir piyasada da tedirginlik de hakim. Dolayısıyla bugün sizinle biraz borsayı konuşmak istedik. Başlığımız da zaten borsadaki düşüş bitti mi? Ne dersiniz?
Evet, de aslında baktığımız zaman geçtiğimiz hafta çok sert bir satış gördük Perşembe günü. Aslında öncesinde biraz bunun işaretleri vardı. E, hafif hafif gerileyen bir borsamız vardı. Hatta geçen yılın son iki haftasına baktığında yukarı gitmekte zorlanmaya başlayan bir piyasa vardı. Biz aslında Ocak ayı içerisinde piyasada sert bir düşüş olabileceğini, bir düzeltme yaşanabileceğini bir süredir söylüyorduk. E, beklediğimizden hızlı ve erken gerçekleşti, sert gerçekleşti. Onu da kabul etmek lazım. E, yani Perşembe günkü o satışlara baktığımızda arkasında birçok dinamik vardı. İşte bazı siyasi partilerle ilgili gelen haber akışları, bazı işte e, yönetimsel e, yine açıklamalar, seçimlerin erken alınabileceği gibi e, söylemler. Yani biz uzun bir aradan sonra ilk defa e, iç politikadaki belirsizlikleri fiyatladık. E, ve burada agresif diyebileceğimiz de bir satış oldu. E, bu satışa baktığımızda özellikle e, büyük fonların en azından ya da alım yapanların biraz kenara çekildiğini gördük. E, piyasada biraz likidite sorunu da vardı. Yani hisse senetlerinin kademeleri oldukça boştu. E, bu boşluk panik satışları getirdi. E, günün son bölümüne geldiğimizde ikinci kez Borsa İstanbul devre kesti Perşembe günü ve e, hisseleri satamayacağım korkusu ya da e, gün içi işlem limitli alanların, kredili alanların işte zarar büyüyecek endişesi e, o kapanış bölümünde, yani bir saatlik neredeyse işlem olmamıştı hatırlarsan Perşembe günü. Kapanış seansında e, tüm hisselere neredeyse e, tabana emir gönderildi. E, burada aslında dikkat çeken bir husus vardı o esnada. Tam e, bu emirler gerçekleşirken BİST otuz şirketlerinde de e, kapanış seansında biraz e, alım tarafının e, ağır basmaya başladığını gördük. Yani bir miktar orada e, piyasayı dengeleme adına ya da işte çok düştüğünü düşünerek birilerinin alımları vardı. E, bugüne döndüğümüzde ise bence e, o günkü alınan pozisyonların şu aşamada biraz realizasyonunu görüyoruz. Yani Cuma günü hızlı bir yükseliş yap- yaşandı. Yani Perşembe günü alanlar, dipten alanlar e, Cuma günü iyi bir yükseliş yakaladı. Cuma günü gün sonunda bazı hisselerde hafif hafif satışlar vardı. Bugün de e, o satışların devam ettiğini görüyoruz. Yani bu bugünkü satış bence e, Perşembe günkü alanların e, bir realizasyonu diyebiliriz. E, piyasada hala e, endişe tam anlamıyla bitmiş değil. Yani satışlar sertleşebilir endişesi çok hakim piyasaya.
E, o da bir miktar tedirginlik oluşturuyor. Yani alım tarafını biraz e, zayıflatıyor, talebi zayıflatıyor. E, talebin zayıflıyor olması da e, hisse senetlerinde e, en ufak gelen bir satışta e, piyasanın e, realize olmasına sebebiyet veriyor. Dediğim gibi biraz daha e, bu e, hareketlerin etkili olduğunu söylemek mümkün. Ama dediğim gibi şahsi kanaatim şu an bugün endekste oluşan satışlarda özellikle o perşembe günkü yapılan alımlarında e, bir realizasyonun etkisi olduğunu da söylemek mümkün. O nedenle biz aslında bu hafta ve gelecek hafta finansallardan önce aslında daha dalgalı bir piyasa görmeye hazır olmamız lazım. E, satışlar bitti mi? Ben açıkçası bittiği kanaatinde değilim. E, hala risk var piyasada ve hala bir miktarda realize olabilecek yer var. E, o açıdan e, hala e, dikkatli olmak lazım. Yani geçtiğimiz yılın sonunda temkinli iyimserlik diyorduk. Şu anda e, biraz daha o temkinli tarafta karamsarlık var. Yani e, dikkatli olmakta fayda var. Gün içinde e, olabilecek ek satışlara karşı da e, hazırlıklı olmakta ben e, fayda olduğu kanaatindeyim. Hemen e, ekranımı da paylaşıyor olacağım. E, endeks tarafına bakacak olursak da biraz daha belki daha net ifade edebiliriz ekranla beraber. E, şimdi e, piyasa tarafına baktığımızda ekranım gelmedi zannedersem.
Daha gelmedi. Şimdi gelecek.
Heh, şu an geliyor. E, endeks tarafına baktığımızda endeks aslında e, dediğim gibi e, sert bir satışın ardından bir tepki hazırlığında.
Evet.
Hemen şurayı biraz daha yakınlaştıracak olursak, hatta şöyle e, grafiği saatlik olarak baz alalım. E, biraz daha yakın planı görmüş olalım. Yani e, hatırlanacak olursa şurası Perşembeden önceki satışlar. E, endekste yine bir satış süreci vardı. Perşembe günü bu satışlar çok daha sertleşti ve e, bir e, taban gördük e, endeks tarafında. E, bunun bir tepkisi geldi. E, bu tepkide de çok kritik bir yerde yüzde altmış bir nokta sekizden döndü endeks. Yani burası e, geri dönüşlerde en önemli izlediğimiz noktalardan biri. Bir, bir, bir önceki de otuz sekiz virgül iki idi. Burada biraz yorulma. Burası geçildikten sonra tekrar bir hareketlenme ve yüzde altmış bir nokta sekiz test edildi. Yani teknik olarak aslında endeks şu anda tam olarak teknik olarak çalışıyor ve teknik bir düzeltme sürecinde. Yani şuradaki yükselişin ardından e, yeniden bir düzeltme eğiliminde. Bu düzeltmede nereler görülebilir? E, hemen e, tersten bakacak olursak, yani Perşembe günü başlayıp e, daha doğrusu Cuma günü yaşanan o tepkiye baktığımızda e, hemen şurada e, ilk duracağımız yer yüzde yirmi üç nokta altı ara destek noktası burası. Bunun üzerinde kalması olumlu. Eğer endeks bunun üzerinde kalıyorsa zaten düzeltme derinleşmeyecek demektir ve e, hafif bir düzeltmeyle tekrar yukarı yönlü bir hareket görebiliriz. O açıdan burası çok önemli. E, beş bin üç yüz civarı. E, hatta e, şu saat itibariyle yapılacak alımlarda burada gördüğümüz en düşük seviye E, beş bin iki yüz doksan yedi. E, burası artık yeni stop olmalı. Yani gün içi işlem yapanlar, anlık işlem al-sat yapanlar, e, şuradaki beş bin iki yüz doksan yediyi şu an beş dakikalık grafikleri açtığınızda vesaire, e, burayı stop kabul edebilirler. E, ve bu seviyenin altına inmediği müddetçe yeniden bir yukarı tepki görebiliriz. Ama, e, ola ki endeksin şu tepkiler zayıf kaldı, yukarı gidemedi ve tekrar döndük. Şurada gördüğümüz, anlık gördüğümüz beş bin iki yüz doksan yedi altına indik. O bugünkü satışların sertleşeceği anlamına gelir ve, e, ilk etapta şu otuz sekiz virgül ikiye, yani beş bin iki yüz kırk beş civarına, e, ve belki devamında, e, şu bölgelere kadar da, yani beş bin yüz otuz beşler civarına kadar da bir gerileme görebiliriz. O nedenle gün içi kısa vadeli trade edenler, anlık alsat yapanlar bugün artık bugün özelinde burayı takip edecekler. E, gün içerisinde bir kez daha bu dibin altına inecek olursak beş bin iki yüz doksan yedi, e, görünüm biraz daha bozulur. Oraya da oldukça yakınız Eda. Yani şu anda endeks, e, beş bin üç yüz yirmi ikide, yani yirmi beş otuz puandan bahsediyoruz. E, bir dönüş olacak olursa bu biraz satışları sertleştirebilir. Yani, e, şeye baktığımız zaman da, e, yani biraz önce bahsetmiştik. Yani şu an baktığımızda örneğin, e, tek bir kurumdan gelen, e, yüklü satışları görüyoruz ki Perşembe günü de alan kurumda aynı kurumdu. Yani dediğim gibi biraz, e, bana, e, hani o Perşembe günü piyasanın dönüşünde, dibinde, e, BIST otuzlarda yapılan alımların, e, bir realizasyonu gibi geliyor. Yani bir, e, o gün aldık, bugün piyasayı iken biraz verelim, yeniden limit açılsın, yeniden duruma göre değerlendirme açısına belki, e, bir fon tarafından, bir portföy tarafından bir, e, hareketlilik var gibi gözüküyor. Ama bu satışlara rağmen endeksin, e, tutunabilmiş olması da bir diğer pozitif taraf. Yani, e, bu, e, yüklü gelen satışlar, bir kurumdan, bir fondan gelen satışlar durduğu anda, e, piyasa biraz rahatlayabilir ve tekrar yukarı yönlü harekette görebilir bugün. Yani o açıdan dikkatli olmak lazım ama dediğim gibi, e, bugün özelinde bir tepki gelse bile hafta boyunca buna benzer volatiliteleri çok fazla göreceğiz. O nedenle biz bu hafta haftaya başlarken haftalık öneri de vermedik, günlük öneri de vermedik. Çünkü, e, açılışın olumlu olacağını tahmin ediyorduk. Bunu zaten günlük bültenimize de yazdık. E, yukarıdan bir açılış beklediğimizi, pozitif bir açılış beklediğimizi. Ama açılış sonrası bir realizasyon süreci görebileceğimiz, gün içi volatilitenin artabileceğini, e, tahmin ettiğimiz için bir alım önerisi vermedik. Çünkü biz burada yaptığımız alım önerileri açılıştan sonra olası bir düzeltmede, e, büyük ihtimal stop olacak. Sonra hedefe gitse de çok bir anlam ifade etmeyecek. Yani o açıdan biz bu hafta, e, dediğim gibi daha önceki haftalarda işte, e, geçen yılın sonunda hep söylüyorduk. Temkinli iyimserliğimizi koruyoruz. Ocak ayı içerisinde bir düzeltme bekliyoruz diye bunu neredeyse hemen hemen tüm yayınlarımızda söylemiştik. E, şu anda biraz daha temkinli karamsar taraftayız. Yani olası yükselişleri yeni alım fırsatı olarak değil, mevcut pozisyonların azaltımı için kullanmak gerektiğini düşünüyoruz. Yani biraz likitte kalmanın faydalı olacağını düşünüyoruz. Peki ne zaman durur bu satış? Ee, ben açık söylemek gerekirse bu ayın sonuna doğru bir dengelenme bekliyorum. Özellikle finansallar öncesinde artık bir dip oluşumu tamamlanıp e, finansallarla beraber yeni bir yukarı yönlü hareket görebiliriz. Tabii o zaman yine değerlendiriyor olacağız ama e, zamanlama belki üç aşağı beş yukarı tutturmak mümkün olmayabilir ama genel itibariyle e, bu bir iki hafta e, dalgalı, volatil bir piyasa. E, sonrasında ay sonuna doğru tekrar e, finansal beklentileriyle devamında işte genel kurullara yönelik beklentiler, temettü beklentileri vesaire e, tekrar yukarı yönlü bir hareket e, görebiliriz diye düşünüyorum. Bu süreçte muhtemelen yeni zirveleri de görürüz o süreçte. Ama dediğim gibi e, nereden alım yapılacağı da çok önemli. E, şu aşamada hani biraz e, izlemede kalıp e, biraz e, pozisyon azaltıp belki daha aşağılardan alabilme adına biraz likit oluşturmak e, bizce daha doğru bir strateji olur şu aşamada.
Şimdi erken seçime dair bazı haber akışları vardı ki siz de yorumunuzda ifade ettiniz. Bir izleyicimiz de sormuş. En önemli sorumuz erken seçimin Nisan'a veya Mayıs'a alınması durumunda borsanın seyri ne olur?
Şimdi şöyle, yani piyasada şöyle bir kanı vardı. Seçime kadar mevcut para politikası, maliye politikası devam edecek. Yani genişlemeci süreç devam edecek. Bu da hisse senetlerini pozitif etkileyecek. Ee, şimdi eğer Haziran'da olacaksa seçim, bu Haziran'a kadar böyle devam edecek. Nisan'da olacaksa Nisan'a kadar devam edecek. Yani seçimin erken alınması mevcut politikaların daha erken sonlanabileceği endişesi oluşturuyor. Yani piyasanın verdiği reaksiyonda bu etkili bana kalırsa. E, o nedenle e, seçimin daha erken alınacağı haberi ya da beklentisi biraz e, bu tarafı olumsuz etkiliyor. Ama e, dediğim gibi çok büyük bir etki mi? E, bence değil. Yani belki daha erken bir düzeltme ya da realizasyon sürecini göreceğiz. Ama en azından e, seçime kadar olan süreçte ana politikada çok büyük bir e, değişim beklentisi yok piyasanın. Bu açıdan ben biraz hani e, o süreçte çok e, hani seçim e, nedeniyle e, erken alındı haber nedeniyle o günkü o neredeyse tüm hisselerde taban gördüğümüz satışı bundan kaynaklı gördüğümüzü düşünmüyorum açıkçası. E, ben burada biraz daha işte bir partinin işte e, seçim yardımlarının işte bloke alınması, bazı kayyum söylentileri, piyasadaki dedikodular, e, bunların biraz daha ağır bastığı kanaatindeyim. E, onlarla ilgili gelişmeleri yine takip ediyor olacağız. E, ana senaryoda hani o belirsizliği oluşturan, seçim tarafına yönelik riski oluşturan unsur e, biraz daha buradaki gelişmeler, yani tarihin erken alınması ya da e, şey değil, e, biraz daha dediğim gibi buradaki e, diğer e, söylentilerin ya da piyasa dedikodularının daha ağır bastığını e, kabul etmek lazım. Bu arada piyasaya biraz daha satış geldi ve o sabah biraz önce bahsettiğimiz seviyenin de altına indik. beş bin iki yüz yetmiş yedideyiz şu anda. E, dediğim gibi biraz e, burası risk oluşturuyor. E, şu aşamada hani o açıdan biraz izlemede kalmak faydalı olabilir. E, satışlar tarafında biraz daha e, yabancı olma ihtimali belki kuvvetli olan kurumlar biraz daha ön planda. E, bu biraz e, hani e, satışların hızlanmasına sebebiyet verdi ki biraz önce baktığımız rakamların üzerine çıkan satışlar görüyoruz o kurumlardan.
E, bunun da biraz endeksi baskıladığını söylemek mümkün. Bir de dediğim gibi herkes şu an tedirgin. E, kademelerde alış tarafında zayıf olması hani tuşa direkt basma eğilimini arttırıyor. E, bu da gün içi volatiliteyi arttırıyor. Yani hisse önermememizin sebebi de bu beklentimizdi. E, önermiş olsaydık da muhtemelen önerilerimizin belki birçoğunda e, burada e, bu volatilitede stop olduğunu görüyor olacaktık. Biraz hani yatırımcının burada e, gün içinde kendi inisiyatif alması lazım. E, yani diğer kurumlardan da olsun, bizim taraftan da olsun hisse önerilerinde e, bu volatiliteyi yakalayabilmek çok mümkün değil. E, bu süreçte yapılması gereken şey biraz e, şeyi azaltmak, e, nasıl söyleyeyim, kaldıracı azaltmak, piyasa tarafında kullanılan kaldıracı azaltmak, e, biraz e, limitleri düşürmek, daha sınırlı bir portföyle e, piyasanın içinde kalmak şu anda e, en doğru strateji gibi gözüküyor açıkçası.
Şimdi bir izleyicimiz de demiş ki altı ay için öneriniz nedir? Hiç var mı böyle bir kafanızda bir senaryo Üzeyir Bey, altı aylık bir?
Ya şöyle, e, altı ay uzun bir süre bu seçim süreci boyunca ama işte biraz daha vadeyi belki kısaltmak lazım. Yani biz e, Ocak içerisinde bir düzeltmenin devamını e, Ocağın ikinci, üçüncü haftası, yani finansallar öncesi belki son hafta sürecinde oluşturabilecek bir portföyle en azından e, bir çeyrek daha yukarı yönlü hareketi görebileceğimizi düşünüyoruz. altı ay uzun bir vade. Seçimi gördükten sonra yeniden bir değerlendirmek lazım sonrasını. Ama e, bu Ocak ayı içerisinde yaşanacak düzeltmeyle beraber işte e, bu bir iki hafta içerisinde görülebilecek diplerden e, bir e, alım süreci e, denenebilir ve birkaç aylık bir portföy oluşturabilir. Burada endekse baktığımız zaman hemen e, şöyle grafiğini de e, alalım. E, yani çok kuvvetli bir yükseliş görmüştük. Şurada yirmi iki günlük ortalamanın altında bir kapanış gerçekleştirdik. Şu an tutunma çabası var. yirmi iki günlük ortalama teyit edildi tekrar. Yukarı geçilmek istendi, olmadı. Bugün tekrar altına iniyoruz. Bir kere şu yirmi iki günlük ortalama yukarı geçilecek olursa yeniden bir alım işaretidir bu. Bunu değerlendirmek lazım. Ama yirmi iki günlük ortalamanın altında kaldığımız müddetçe, yani şöyle piyasaya baktığımız zaman e, çok kuvvetli e, bir yükseliş trendinden geldi piyasa ve şu anda o trend e, test edildi. Yani e, aşağı yönlü e, te, trendin kırıldığını gördük. E, tekrar e, burada teyitli bir düşüş de var aslında. Yani şurada trendi biz e, hemen şu şekilde düzeltecek olursak kabaca e, trend kırıldı, tekrar trend test edildi ve trendin üstüne geçemeyip tekrar dönen bir piyasa var. Aslında bu bir e, teyitli dönüş. Yani aslına bakarsan tekrar şu trendin üzerine çıkılmadığı müddetçe, ki yirmi iki günlük ortalama da hemen hemen aynı yerlerde, burada yeniden alım yapmak çok riskli. Yani burada olası bir düzeltme nereye kadar devam edebilir? Hani burada e, benim gördüğüm ilk yerler E, dört bin yedi yüz civarıydı. E, oralar ilk etapta test edilebilir. E, şu yüzde yirmi üç nokta altının altını test ettik, geri döndük. Tekrar burası kritik olacak. Eğer buraların altına bir kez daha inersek belki şu bölgelere kadar, yani dört bin yedi yüze kadar da endeks bir geri çekilme yapabilir. Daha aşağısını şu aşamada beklemiyorum. Yani o nedenle bu bölgeye yakın yerler, e, bir alım için değerlendirilebilir. Yani burada bir alım yapıyorsanız da, e, stopunuzda biraz geniş anlık sarkmalar da göz önünde bulundurup hani şu dört bin dört yüz elli dört bin beş yüze kadar da, e, stop seviyenizi indirebilirsiniz. Yani dört bin yedi yüz ve üzeri bir alış, e, dört bin beş yüz civarı, dört bin dört yüz elli civarı bir stopla, e, bu birkaç aylık, önümüzdeki birkaç aylık dönem, e, burada, e, değerlendirilebilir kanaatindeyim. Yani en azından birkaç ay, e, bu düşüşün ardından yeni bir toparlanma görürüz diye tahmin ediyorum. Ama altı ay dediğim gibi seçimden sonrası demek oluyor. Orayı ayrıca değerlendirmek lazım o günleri gördüğümüzde.
Şimdi hisse sorularını bugünlük pas geçiyorum ki zaten her çarşamba saat ikide sizlerden gelen soruları cevaplıyoruz. Dolayısıyla çarşamba günkü yayında sizlerin sorularını cevaplıyor oluruz. Son bir soru var. Halka arzlarla ilgili Üzeyir Bey. Onu size e, yöneltmek isterim. E, Kenan Doğan sormuş, halka arzları tavsiye eder misiniz diye.
Yani halka arzlarda ciddi bir ilgi var. E, bu ilgi varken de devam etmek lazım. Yani, e, <clears throat> şu aşamada ben, e, piyasadaki çok, e, anormal bir haber akışı görmezsek, e, jeopolitik, siyasi olarak, ekonomik olarak Türkiye'yi gerçekten çok derinden etkileyecek derecede önemli bir haber akışı görmezsek şu aşamada halka arzlar hala potansiyel sunuyor bana kalırsa. En sonda, e, Söke'nin halka arzı vardı. Yani talep yine oldukça kuvvetli geldi. E, bunun bir yönden pozitif, evet, hisse açıldıktan sonra bu talep hisseyi yukarı taşıyacaktır. Negatif tarafı da çok az lot geliyor yatırımcıya. Buradan biraz, e, muzdarip olabiliyor. Ben benzer ilginin önümüzdeki halka arzlarda da, e, devam edeceği kanaatindeyim. Ama burada sonuçta neye ortak olduğunuzu da bilmekte fayda var. E, yani kısa vade için işte Söke vardı. Şimdi Astor'un halka arzı var. Yani, e, genel itibariyle hani, e, biraz, e, şeylerde okumakta fayda var. En azından aracı kurumların, e, bu, e, KAP'a girdiğimiz zaman, e, borsa üyesi olmayan şirketler bölümü var. KAP'ta en üstte şirketler bölümünün altında. E, bu şirketler hisseye açıl, piyasaya açılmadan önce şirketlerin, e, izahnameleri, fiyat tespit raporları ve en önemlisi de, e, aracı kurumları bu fiyat tespit raporuna ilişkin fiyat tespit raporu değerlendirme raporları, e, orada yayınlanıyor.
E, Astor Enerji'ninkini de orada görüyor olacaksınız. Yani oraya girip e, oradaki kurumlar acaba bu halka arz ve fiyat için ne gibi bir şeyler söylüyor? Bunlara bakmakta fayda var. Çok olumsuz ifadeler varsa ya da çekimser gördüğünüz yorumlar varsa halka arzlarda biraz o halka arzlara belki biraz e, ilgi düşebilir ama genel itibariyle değerlemenin makul bulunduğu, işte e, fiyatlar normal bulunduğu, işte çok olumsuz bir görüşün izah edilmediği e, notlarda e, bu halka arzlara girişler yapılabilir. Dediğim gibi e, birçok kurumun orada notu oluyor. E, giriş kısmı hemen hemen hepsinde aynı halka arz süreci anlatılıyor. Sadece son bölümde varsa bir çekince, değerlemeye ilişkin vesaire orada ifade ediliyor. Yani en azından o sonuç bölümlerini çok hızlı bir şekilde en fazla on beş yirmi dakikalarını alır bir halka gir-, arza girmeden önce. Bir sekiz on tane kurumun bu fiyat tespit raporuna ilişkin değerlendirme raporlarını okumalarında ben fayda olacağını düşünüyorum. Ama genel olarak dediğim gibi olumlu atmosferin halka arzlar tarafında, e, korunduğu kanaatindeyim.
Ağzınıza sağlık Üzeyir Bey. Gerçekten hareketli bir hafta ve sizler de gerekli uyarıları izleyicilerimiz için yaptınız. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Herkes için umarım kayıpsız bir hafta olur. E, herkese iyi seanslar, iyi haftalar diliyorum ben de.
Şimdi ben her yayında söylüyorum. Bu yayında da sizden rica edeceğim izleyicilerimize abone olmaları açısından.
Evet, yani, e, bu emeklerin de en azından bir karşılığının görülebilmesi açısından YouTube'dan takip edenlerin, e, hem beğen butonuna hem, e, abone ol butonuna basmalarını ben de rica ediyorum. E, İnşallah ilerleyen dönemde diğer yayınlarda da tekrar görüşüyor oluruz.
Teşekkür ediyoruz. Bir soru daha var. Özgür Bey'le yeni bir yayın yapmayacak mısınız? Bekliyoruz diye. Önümüzdeki hafta yine Özgür Hatipoğlu ile Küresel Piyasalar yayınımız olacak. Üzeyir Bey'in de dediği gibi yayınları kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.
İyi haftalar.